Sanılanın aksine kulak çınlaması birinin bizi andığını göstermez. Kulak çınlaması objektif ya da subjektif kulak çınlaması şeklinde iki türe ayrılır. Objektif çınlama nadir görülür. Yaygın görülen subjektif çınlama sadece kişinin kendisinin algıladığı çınlama türü olarak bilinir. Subjektif kulak çınlamasının pek çok nedeni olabilir. Kulak kiri, uzun süre yüksek sese maruz kalma, yabancı cisim, kulak zarında delinme, orta kulak iltihabı, orta kulakta sıvı birikmesi, iç kulak hücrelerinin zarar görmesi, orta kulakta bulunan kemiklerin ve eklemlerin sertleşmesi, işitme kaybı, alerji, kan basıncı değişiklikleri, iç kulakta aşırı basınç, şeker hastalığı, anemi, menopoz dönemi, hormon değişiklikleri, tiroid hastalıkları, anevrizma denen damar genişlemeleri, işitmeyi sağlayan sinirleri etkileyen lezyonlar, nöroloji veya psikiyatrik hastalıklar nedenlerinden bazılarıdır. Böyle bir sorununuz varsa en iyisi doktora gitmektir.